Öncelikle iki takımın da ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. Bütün arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Maç kıran kırana geçti. Fakat maçın başından sonuna kadar hak eden taraf bizdik. Fakat bundan önceki süreçlerde rakip takımın yöneticileri biz şampiyon olacağız, biz kazanacağız. Ya futbol oynanılmadan kazanılmıyor. Hele ki bu benim nacizane görüşüm. Mutlu gençlikle oynanılmadan maç kazanılmıyormuş. Bunu anlamaları lazımdı ve bugün bunu bir kez
Bravo.
ben bütün takım arkadaşlarıma, abilerime, dışarı gelip bizi destekleyen bütün taraftarlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Bundan sonraki maçımıza da en iyi şekilde hazırlanıp iyi bir sonuç almak istiyoruz. Adana'mızı da iyi bir şekilde temsil edeceğimize inanıyorum. Sözü Emre arkadaşıma bırakıyorum.
Eyvallah abi.
Evet Emre.
Öncelikle şunu açayım.
Sessizlik. Gel gel.
Devamı var abi.
Var ya sizin var ya Allah'ınıza kurban.
Bekle abi. Bekle, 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 bekle. Sonunu bekle. Bak bekle. Sonunu izlesin herkes sussun. Bak. Tüpçü Umut ya. Tüpü çakıyor. Umut abi, bugün tüpünü patlattık. Hiç bizle oynamamıştın. Katıldığımız 3 sezondan beri ilk defa King'le oynadık bugün. Ve yarı final maçı. Allah'a şükür elimizden geleni yapıp yendik. Tahtın sahibi demek ki sen değil misin? Seni de seviyoruz ama final yine Zeki Usta eski adıyla şu an KLC Motor ve Mutlu Gençlik oldu.
Direkt var ya, buraya geldi abi direkt.
İnşallah o maçı da alnımızın akıyla kazanırız.
Değmedi mi? Ne? Değil mi?
Sakatlıksız bir şekilde. Bütün takımımı kutluyorum. Çok iyi oynadılar. Umut abi buradan üzgün gitti. Ona hiç üzülmedik.
Nereye gitti?
Şu an göremiyorum da kendisini de.
Tünel çalışması var. Tünel çalışması var. Oradan kaçıp gitmiş.
Öyle mi? Ha, eve varmış. Ay, tüp patladı ya abi, ondan dolayı gitti o. Bütün takımımı kutluyorum.
Mustafa abi, Mustafa.
Herkesin ayağına sağlık. Mutlu gençlik gururla sunar.